İsmail Bey'e söz verelim bu noktada hemen.
Estağfurullah. Şimdi gerçekten çok önemli konulara değindi e, üç arkadaşımız da. E, Türkiye'nin şu anda şu Cumhuriyet'in yüzüncü yılını yaşadığımız süreçte e, ne büyük badireler atlattığımızı e, acı bir örnek e, işte Ukrayna'da izleyebiliriz. Eğer siyasi irade e, gerçekten e, gücünü ortaya koymasaydı, e, biraz önce her üç konuşmacımız da e, işte on beş Temmuz başta olmak üzere e, şu anda Türkiye'nin ne büyük bir e, ateş çemberiyle e, Allah muhafaza karşı karşıya kalacağını e, çok canlı örnekler bunlar.
Evet.
İşte basiretsiz yöneticiler olursa Ukrayna olursun ama e, gerçekten e, dış politikanın emrettiği şekilde ülkenin çıkarları doğrultusunda hareket edilirse ve özellikle savunma sanayindeki e, bu gelişmelerin de etkisiyle siz milli iradeyi her alanda uygulamaya kalktığınızda artık Türkiye e, birilerinin oyun kurduğu, istediği yere çektiği değil, tam tersine oyunları bozan ve oyun kuran bir ülke haline gelir.
Evet.
İşte Libya. Yani biz yüz yıl sonra, hatta fazlası var. İşte bin dokuz yüz sekiz e, Trablusgarp Savaşı ile elimizden çıktı. E, bugün Türkiye'nin e, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde e, savunma e, özellikle Savunma Bakanlığı, e, işte istihbaratı, bütün güçlerimizle, unsurlarımızla e, bu malum isyancı güçlerin Libya'nın tamamını ele geçirmek üzereyken şu anda düzenin, asayişin e, hakim olduğu, e, Birleşmiş Milletler'in de
Evet. Trablus neredeyse düştü düşüyordu artık. Birkaç saat ya da birkaç gün kalmıştı Türkiye eğer o müdahaleyi yapmamış olsaydı.
düştüydü yani, evet bittiydi. Yani avuç, avuç içi kadar yere sıkışmışlardı. Şu anda Birleşmiş Milletler'in de kabul ettiği e, belli bir düzenin hakim olduğu e, ve maalesef hezimetle ayrıldığımız e, Afrika'dan e, bugün tekrar asayişin sağlandığı, adaletin hüküm sürdüğü bir e,
Evet. Bir Afrika'ya. Ben sizi Barko'ya davet edeceğim. Çünkü aslında bu noktada biz Afrika'yı konuşuyoruz ama az önce Özay Bey de vurguladı.
estağfurullah.
Kıbrıs Barış Harekatı sırasında Türkiye'nin bir çıkartma gemisi bile yoktu diye, hareket edemez haldeydik diye. Türk savunma sanayini biraz da konuşalım. Siz de buraya hemen alalım.
Evet, estağfurullah, estağfurullah.
Ee, aslında Türk savunma sanayine ilişkin özellikle uluslararası basında her gün yeni bir haber çıkıyor ama en dikkat çeken haberlerden biri Alman Frankfurter Allgemeine gazetesinde çıkan bir haber. O Barko'yu da tamam.
Şurada değineyim mi? Yani Libya ile e, Eğer şimdi Azerbaycan, Karabağ konusuna da değinmezsek eksik olur.
Kesinlikle.
Ha, e, yirmi dokuz yıl sonra haksız ve hukuksuz bir şekilde Rusya'nın desteğiyle e, kardeş Azerbaycan'ın toprakları ve Karabağ neredeyse Azerbaycan topraklarının üçte biri işgal altındaydı. E, işte savunma sanayindeki gelişmeler neticesinde Türkiye'nin kat ettiği bu e, gerçekten e, bu alanda dünyanın enleriyle, Amerika ile Rus, Rusya'nın da ötesinde yani Çin'le yarışır bir ülke haline geldik ve yirmi dokuz yıl sonra Azer, kardeş Azerbaycan'ın toprakları özgürlüğüne kavuştu.
Evet.
Bu bizim e, en büyük özlemimizdi. İşte Türkiye'nin nereden nereye geldiğini yirmi dokuz yıl önce e, o zaman rahmetli Elçi Bey'di e, yanlış hatırlamıyorsam, bir helikopter, insani amaçla bir helikopter istendi.
Nereye geldiğini göstermesi açısından çok önemli.
Onu bile gönderemeyen Türkiye şimdi e, o işgal altındaki toprakların özgürlüğüne kavuşmasına vesile oldu.
Şimdi hangi adımları attı? Evet.
İşte Türkiye'nin nereden nereye geldiğini çok güzel örnek bunlar.
Kesinlikle.
Sadece bu değil, şuna da değinmeme lütfen e, bir iki dakikada hemen özetlemek istiyorum. İşte Amerika Birleşik Devletleri biraz önce konuşuldu ne oldu. Amerika gibi bir dostun varsa başka düşmana gerek yok. Maalesef Türkiye'deki bütün ihanet şebekelerinin arkasında başta Amerika olmak üzere Avrupalı e, bizim müttefiklerimiz var. İşte ta İran sınırından e, İskenderun Körfezi'ne kadar e, kendi kontrollerinde P K K terör devleti kur, kurma e, girişimleri vardı. Tü, e, hala bir dar bir bölgede şu anda kontrollerinde devam ediyor ama ta İran sınırından İskenderun Körfezi'ne kadar uzanacaktı bu. Türkiye'nin e, maalesef e, ana muhalefetinin, Millet İttifakı'nın hayır oylarına rağmen Yüce Meclis'in aldığı kararla, tezkere kararıyla Mehmetçiğimizin müdahalesiyle e, bu oyun bozuldu.
Evet, kesinlikle.
Bu e, biraz önce Özay Bey de dedi, diğer konuşmacılarımız da değindi. yüz yıllık ertelenmiş Sevr'in e, tekrar masaya getirilmesi, yüz yıl sonra yine bunun parçalanıp e, darmadağın edilmesine şahitlik ediyoruz. Kısacası Türkiye e, işte yüz yıl sonra tekrar Kafkaslara, yüz yıl sonra hezimetle ayrıldığımız e, Afrika'ya ayak bastı. Hemen güneyimizde oluşturulmaya çalışılan terör devleti tuzağını darmadağın etti.
Evet.
İşte bunlar nasıl oldu? Bir, irade. Siyasi iradenin kararlılığı. Bu çok önemli. İki, e tabii bunu yapmak için senin güçlü olman gerekiyordu. Savunma sanayinde e, gerçekten son yıllarda yapılan bu başarılı çalışmalar e, Türkiye'nin artık e, bu alanda Biraz önce Özay Bey anlattı galiba. Fransız gemisi nasıl, hem de en gelişmiş gemileriydi değil mi?
Evet.
Savaş gemileri.
En gelişmişlerinden bir tanesi.
Ak, bir tanesi Akdeniz'den nasıl kaçacağını bilemedi.
Kör oldu.
Temas gitti.
Evet, temas kesildi.
Şimdi e, isterseniz bir virgül koyalım, devam edeceğiz.
Hemen tamamlıyorum. İşte Türkiye şu anda artık sadece bölgesinde değil, dünyada sözü dinlenen, oyun üzerinde oyunlar kurulan değil, oyunları bozan ve oyun kuran ülke haline geldi.
Oyun. Evet.
Bu yeterli mi? Değil. Ee, Türk milleti e, şanlı mazisindeki e, o artık eski günlerine dönmeye başladı. Buna e, şahitlik ediyoruz. Bu süreç devam edecek inşallah.
Devamı gelecek ki o devamının geleceğini gösteren sinyaller. Şimdi dedik ki Alman gazetesi sadece bir örnek. Türk savunma sanayisi her zamandan daha başarılı diyor ama e, hafta sonu e, o gündemin yoğunluğu içerisinde biraz aslında geride kalan bir test, bir görüntü vardı. Onu hemen arkadaşlarımızdan rica edelim. Roketsan tarafından geliştirilmişti sonda roketi. İğneada'daki yeni tesisten fırlatıldı. Bir o görüntülere bir bakalım. Roketsan tarafından sosyal medya hesabından paylaşıldı. Yanlış hatırlamıyorsam cuma ya da cumartesi gece yarısı saatlerinde bu paylaşım geldi. Hepimizi gururlandıran Roketsan tarafından geliştirilen sonda roketi İğneada'daki yeni tesisinden fırlatıldı. Şimdi pek çok başlığımız var. Ben hemen Ceyhun Bey'e dönmek istiyorum. Ee, İğneada'dan fırlatılıyor. Sonda roketi ne demek? Hangi tesisten fırlatıldı? Ne menzil, ne amaç taşıyor? Hepimizi gururlandıran bir gelişme çünkü.
Şimdi ben test atışı sonrası notları almıştım. Bazı bilgileri e, almıştım.
Hedef beş yüz elli kilometre bu arada onu söyleyeyim.
Tabii iki bin yirmi yedi yılında Şimşek roketiyle e, ondan sonra beş yüz elli kilometre. Hı hı. Şimşek bir, Şimşek ikiyi de planlıyorlar. Şimdi e, İğneada'da bu arada yaşayan dostlarımız var. Şimdi bazılarının haberi yokmuş. O kadar güçlü bir e, enerji oluşturmuş ki. E, yani milletin de tabii korktuğu için deprem falan zannetmişler. Yani çok güçlü bir atış. Şimdi Roketsan, e, Savunma Sanayi Başkanlığımızın işte planlaması, Özay Bey az önce söyledi. Yani Türkiye'de Savunma Sanayi Başkanlığı çok önemli bir örnek gösteriyor. Yani hem kamunun hem özel sektörün nasıl doğru bir planlamayla doğru bir şekilde e, üretime, e, başarıya yönelebileceğini gösteriyor. E, Savunma Sanayi Başkanlığımızla Roketsan'ımız e, zaten bunun çalışmalarını uzun süredir yapıyordu. iki bin yirmi yılında e, ilk test yapıldı.
Evet.
E, ondan sonra yüz otuz beş kilometreye ulaşıldı. Şimdi bu e, atışın e, ne kadar irtifaya çıktığı noktasında henüz bir bilgi paylaşımı yok. Hı hı. Yani e, muhtemelen paylaşmayacaklar.
Paylaşmayacaklardı zaten.
Bu çok önemli bir şey.
E, bu dikey e, biliyorsunuz gidiyor.
Bizim yetmiyor, coğrafya yetmiyor. Bir uçtan bir uca <laughs> yollamaya bizde coğrafya yetmiyor.
Tabii. Tabii.
O yüzden dikey atıyoruz habire.
Tabii. E, ondan sonra şimdi hedef iki bin yirmi yedide e, Şimşek e, roketleriyle e, ondan sonra araçlarıyla beş yüz elli kilometreye ulaşabilmek. Bu şu anlama geliyor. iki bin yirmide Türkiye'nin uzaya ulaşması anlamına gelebiliyor.
Ne demek?
Ha bu şu anlama da gelir. Açık söyleyeyim, savunma sanayi diliyle söyleyelim. Türkiye'nin bu güce erişmesi ilerleyen dönemlerde bugün batılı ülkelerde var. Türk savunma sanayi açısından da e, önemli bir etki, e, etki yapacaktır. Bu güce ulaşması yarın öbür gün Türkiye'nin e, ciddi bir şekilde füze gücüne de etki yapacaktır. Çünkü dikey atış çok kolay bir atış değildir. Yani e, bu irtifaya ulaşabilmek çok kolay bir güç, e, çok
Evet. Çok hızlı bir şekilde yükselerek zaten.
Yer çekimine en çok maruz kaldığınız şeydir dikey atış işte yani ondan şey yok.
az bir güç. Dikey atış en çok maruz kaldınız ve yüz otuz beş kilometre çıkmak demek, yüz kilometrenin üstü uzaya çıkmak demek. Uzay teknolojileri açısından ciddi avantajdır. Balistik füzeler açısından, üretme kabiliyeti açısından ciddi altyapıdır.
Başkan Erdoğan Türkiye'nin uzay projesini söylediğinde, aslında açıkladığı zaman e, belli kesimlerin bununla ne kadar alay ettiğini de aslında görmüştük. Sosyal medya hesaplarından yapılan skeçlerde bile Türkiye uzaya gidiyormuş deyip buradan bir espri malzemesi çıkartıldığını da gördük. Şimdi bu tablo bize Türkiye'nin uzay yolculuğu, Türkiye'nin gelecek yolculuğu açısından da ne anlatıyor Özay?
Söylesinler.
Hemen sözü, sözü size bırakayım.
Şimdi bir kere şunun bir farkına varmak lazım. Şu anda bir Rus uzay aracı Ay'a varmak üzere. Hindistan Ay'ın bir tarafına indi. Şimdi e, Ay'da e, bir maden arama, Ay'da su arama meselesi ki bakın su meselesi dünyada e, petrolün de önüne geçecek, birçok şeyin önüne geçecek.
Rusya yıllar sonra Ay'a çıkıyor tekrardan, evet.
Oraya koşar adım gidiyoruz. Şimdi Ay'ın maden ve su yatakları ile ilgili e, çok ciddi bir e, çalışma var. Hindistan topa girdi, Rusya girdi, Amerika Birleşik Devletleri Ay'a dönmeye çalışıyor. Şimdi e, uzay maceramızda önce bir tane kötü şeyi söyleyeyim. Bu e, insanları şöyle heyecanlandırsın diye e, yirmi sekiz Şubat'ın en büyük projelerinden bir tanesiydi. Ay'a bir kadın astronot yollamak. E, bununla ilgili o zamanki e, Washington'daki e, Büyükelçiliğin önemli görevlerinden bir tanesi NASA'ya yollandı. Dediler ki adı da belli, bir kadın astronot, Türk astronot verelim, e, yollayalım. Bunun için de on milyon dolar bütçemiz var dediler. E, NASA'dakiler de çok ciddiye almadılar meseleyi ve yarıda kaldı. Ama gündemi değiştirmek için o zaman yapılmış bir şeydi. Ama o zaman sadece Amerikalıların bir uzay aracına bir Türk vatandaşını bindirebilme çabasından bahsediyoruz. Şimdi bu geldiğimiz nokta şu.
Şimdi kendi aracınızla bunu planlayabilirsiniz.
Evet. Şimdi bir, sizin uzayda kendi uydularınız var. Uzay meselesi öyle bir anda ben gidiyorum çıktımla olmaz. Bu Ay'a gitme meselesi de bunun bin tane e, faydası, zararı, e, bütçesi, ona göre bir bütçeyi konuşmak lazım o zaman. Ama uzayda olmak şu. Bizim kendi uydularımız var. Kendi istihbaratımızı, kendi gözlemlerimizi, her şeyimizi yapabiliyoruz. İki, uzayda Türkiye şöyle çok e, önemli bir noktada. Türkiye'nin e, hani uzayda da bir kıta sahanlığı gibi düşünün bunu. Türkiye'nin çok elverişli. Mesela Danimarka'dan siz e, Asya'ya sekerek gidebilirsiniz. Direkt gidemezsiniz. Yani uzayda olsanız bile gidemiyorsunuz. Böyle avantajlarımız var. Dolayısıyla uzay çalışmalarının içerisinde olmak, gelecekte buradan bir savunma sistemine bile <coughs> mesele dönebilir. Niye? Çünkü balistik füzeler özü itibarıyla attığınız zaman e, önce e, uzaya çıkabildiği kadar en yüksek noktaya çıkar. Orada sürtünmenin de ağzıyla beraber oradan bir hedefe giderler. Çok uzun menziller.
Ve menzil çok uzun olur.
Uzay bir savunma alanıdır. O yüzden balistik füzeler yapısı gereği böyle giderler. E, uzaya en yakın noktadan giderler. bin dokuz yüz yetmiş sekizdeki NATO zirvesinde uzaydan savunma konuşuluyordu. Yani uydular aracılığıyla konuşuluyordu. Uzay meselesini ciddiye almak lazım. İkincisi,
Uzay kuvvetleri oluşturuluyor. Rusya'da, Amerika'da savaşı oraya taşıyacaklar çünkü.
aynen öyle. Şimdi şu çok şu çok önemli. Kendi adımıza bakın, füze teknolojimizin gelişmesi niye bizim için çok önemli? Amerika Birleşik Devletleri ne yaptı? Türkiye ile Yunanistan arasındaki hava kuvvetleri dengesini bozdu. Fransa ile beraber.
Evet.
Biz kendi, bakın şurada bir hata yapıyoruz, yani değerlendirme hatası. Yerli savaş uçağımız son derece önemli bir projedir. Beşinci nesil. Fakat ilk filonun Türk Hava Kuvvetleri'ne katılması yetmez. Kendimizi en rahat hissedeceğimiz sayı yılda yirmi dört tane üretebileceğiz Tayfunlardan. Ee, sayının iki yüz civarına ulaştığı yerdir.
Tayfun mu Kaan mı?
Kaan'dan özür dilerim. Şimdi ha, Tayfun ne işe yarar?
Tayfun. Tayfun ha.
Şimdi Tayfun'u da o görüntüleri de ekranlara getireceğiz.
Tayfun ne işe yarar? Tamam, şimdi Tayfun ne işe yarar söyleyeyim. Yunanistan Hava Kuvvetleri sizden daha mı üstün hale getirildi Amerika Birleşik Devletleri tarafından? Şimdi uçaklar doğası gereği bir kalkarlar, iki inerler. Bunun için de meydanlara ve üslere ihtiyacı var. Sizin çok uzun menzilli füzeleriniz olursa o, o uçaklar havalimanından ya hiç kalkamazlar
Ki Tayfun'un görüntülerini de getiriyoruz.
Tabii.
ya da kalktıktan sonra inecek havalimanı bulamazlar. Yunanistan'ın elindeki hava savunma sistem sayısı belli. Şöyle söyleyeyim, bakın e, İsrail'in demir kubbesinde bile Hamas bir çözüm buldu. E, bir dakikada işte beş yüzden veya tam rakam hatırlamıyorum, attığın zaman sistem çalışmıyor. Yunanistan'ın elinde iki yüz mü üç yüz mü ne böyle bir hava savunma sistemi var. Bunlardan bir kısmı eski Fransız, bir kısmı Amerika Birleşik Devletleri'nin S üç yüzleri vesaire. Türkiye'nin füze sanayinin gelişmesi demek aynı anda çok sayıda füzeyi ateşleyip o bütün hava üslerinin bir anda, yani hiç buna gerek kalmasın, asla bizi Amerika o noktaya getirmesin.
Kesinlikle.
Tekrar diyorum, Amerika şu anda Türk-Yunan çatışmasından en mutlu olacak ülke olur. Çünkü Yunanistan'ın işgalini tamamlayabilir. Ama günün birinde iş bu noktaya gelirse, Yunanistan'da aşırı sağ daha kuvvetlenirse ki üç partiyle meclise girdiler. O zaman Türkiye'nin elindeki ana yurdunu, ana vatanı savunma aracıdır Tayfun.
Bu, bu işi çok ciddiye almak gerekiyor. Yani füze teknolojisinde ileriye gitmek sizin Yunanistan'ın, ya Batı'nın bütün Fransa'nın ve Amerika'nın verdiği ve vereceği bütün üst düzey uçaklara rağmen e, Yunan uçaklarını bir kere kullanabilir Yunanistan uçaklarını. Bakın ne yaptı biliyor musunuz Yunanistan? F otuz beşler için Amerika'ya nereyi gösterdi biliyor musun Ceyhun? Ya dedi Girit'teki Suda üssü ya da dedi Adriyatik Denizi'ne doğru İtalya'ya en yakın iki tane üssü verdi. Türkiye'den uzağa kuruyor. Ama Tayfun öyle bir menzille çıktı ki, onun da menzili net olarak açıklanmadı ama ya ben, ben sana şöyle söyleyeyim.
Atina'yı taşımaları lazım.
Yani e, umduğumuzdan daha iyi çıktı Tayfun'un menzili. E, isterse alsın hani İtalya'dan öteye İspanya'ya doğru, belki o zaman garanti
O kadar uzak bir mesafeden bahsediyoruz.
Tabii.
altına alabilir. Ama asıl olan şu. Kendinizi savunacak silahınız varsa emperyalizm size oyun dayatamaz. Kirpi'nin rap...
İki tanesini bozduk hocam, değil mi?
İşin özü o yani.
İşte.
Yani bir, FETÖ'yü bozduk. İki, güneyden, Suriye'den, Irak'tan e, terör devleti oluşturarak Türkiye'yi parçalama şeyini bertaraf ettik.
Terör devletini.
O yapılan e, tezkerede e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne verilen yetkiyle. Şu anda bu Yunanistan üzerinden hı hı. Türkiye'yi e, acaba, Allah biraz önce de e, malum bu konularda e, özellikle savunma sanayindeki yapılan şeylerle e, en son söylediğiniz kelime çok önemli. Onlar ne yaparsa yapsın e,
Yani o
Ya zaten biz savaş falan istediğimiz için bunları yapmıyoruz.
dayatamayacaklar. Onu bo- bozacağız yani.
Bunun adı caydırıcılıktır.
Bunlar hep savunma sanayi. Aynen.
aynen öyle. Bu arada şunu da söyleyeyim bakın, yani darbeleri e, ne zaman son çare olarak kullanıyor Amerika Birleşik Devletleri biliyor musunuz?
Yani.
on beş Temmuz on beş Temmuz diyoruz ya. üç Kasım'da seçim oldu. AK Parti tek başına iktidara geldi. Kasım ayı bitmemişti. Darbe toplantılarının yapıldığı villa bir FETÖ tarı, şirketi tarafından kiralandı. E, FETÖ'nün hava kuvvetleri ve silahlı kuvvetlerdeki en karanlık ismi Adil Öksüz'ün e, hava üstünde ilk görülme tarihi on iki Aralık iki bin on beş'tir.
Ya bir Kasım iki bin on beş seçimlerinden bahsediyorsun.
üç seçimleri kaybettiler. Seçimleri kaybettikten sonra e, Kasım ayı bitmeden darbe, yapıl, darbe toplantılarının yapıldığı villayı kiraladılar.
Tabii.
on iki Aralık'ta Adil Öksüz Akıncı hava üstünde telefonu sinyali verdiği, daha sonra iddianameye girdi, tespit edildi.
Tabii. E bir katkı yapayım buna. Ya bakın öyle şeylerden döndük ki. Bu hatırlarsanız Genelkurmay karargahı içinde e, denizci üniformasını işgal eden bir FETÖ'cü vardı.
Evet.
Vatandaşlarımıza silah sıkıyordu. Onun kasasından ne çıkıyor biliyor musunuz? Kasasından bir ilginçtir, Türkçe'ye çevrilmiş olduğu dilinden anlaşılan bir plan çıkıyor. Plan ne biliyor musunuz? İstanbul'da doksan beşteki Gazi olaylarının benzerini Oluşturmak iki bin on beş seçimleri sürecinde Alevi-Sünni çatışması, Türk-Kürt çıkar, çatışması çıkartacak bir plan çıkıyor. Sayfa sayfa. Hedef alınan isimler. Burada o olaylarda, toplumsal olaylarda Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Hakan Fidan isim isim yazıyor. Ondan sonra e, olayların başlatılacağı Ok Meydanı'ndaki kahve bile belli. Kahvehane bile belli.
Şark kahvesinin orasıdır muhakkak yani.
Ya o muhtemelen o taraftar. Oralar bile belli.
Evet.
Sokak falan. Bu planlamalar işte üstadın söylediği planlamadan sonrasında işte hedef ne? on beş Temmuz'u gerçekleştirmek.
on beş Temmuz'a. Bu noktada aslında Türkiye'nin savunma sanayinin ne kadar güçlendiğinden bahsederken bugün önemli bir açıklama da geldi. Rus Devlet Ajansı R I A Novosti'den geldi. Hızlıca okuyalım. Türkler eskiye göre çok güçlü bir pozisyondalar. NATO'nun geleceği tamamen Erdoğan'ın ellerinde. Türkiye uzun süredir Rusya'ya yaklaşan bağımsız bir dış politikayı zorluyor. A B D'nin tehditkar bir dille veya askeri yaptırımlar yoluyla Türkiye'yi etkilemesi artık mümkün değil. Mahmut Övür, size bırakalım bu noktada sözü.
Ya ben tabii savunma sanayi hakikaten Ukrayna örneğinde olduğu gibi, Ukrayna gibi, Irak'ın işgali gibi böyle pozisyonlar yaşamamak için çok gerekli olduğunu bir defa baştan söyleyeyim. Yani bir savunma şöyle deniyor. Savaş sanayine mi yatırım yapıyor Türkiye? Hayır. Türkiye sadece teknolojiyi e, savunma sanayi, milli savunma sanayi alanında geliştirmiyor. Sağlığından bilişimine kadar her alanda geliştiriyor.
Her alanda.
İşte uzay dediğin şey sadece savaş tekniği üzerinden bakılamaz ki. Uzay dediğin hakikaten araştırma, madencilik, bilgi, senin iletişimini sağlayan. Çünkü biz parayla Elon Musk'a para ödeyip uydumuzu atıyoruz yani. A, diyelim ki TürkSat uydularını parayla attırıyoruz.
Tabii.
Şimdi bu deneme gelecekte kendi gücümüzle yapacağımız anlamına geliyor. Şimdi Rusya'daki açıklama hakikaten tabii bir tarafıyla Türkiye'yi motive etme açıklamasıdır ama bir gerçeği de tespit etmektir. Yani Türkiye yeni değil. Ben iki bin on iki on üçten sonra yazmaya başladım. Türkiye daha otonom, hatta Graham Fuller gibi Türkiye'de darbeleri destekleyen birisi iki bin sekizde yazıyor. Türkiye artık bağımsız siyaset izlemeye başladı. Bu Türkiye'deki bence yani belki hani işte AK Parti, şey Demokrat Parti, sonra Adalet Partisi gibi merkez sağ partilerin yürüyüşüne bakınca bir ara işte Ecevit'in Kıbrıs döneminde başlayan milli siyasetine bakınca o siyasetlerin en güçlü yaşandığı, kendine döndüğü ve kendi siyasetini geliştirdiği bir AK Parti döneminin ürünleridir. Yani sonuçta AK Parti ilk belki beş altı yılını saymazsa ki aslında orada da temelleri vardı. Mesela Afrika açılımını şimdi söyledim. Yani iki bin beşte başlamıştır. Durduk yerde ortaya çıkmış değil. Tabii. Yani Türkiye'de bence Başkan Erdoğan siyasi aktör olarak belki Türkiye için şans diye söyleyenlerdenim. Yani o ekip, o ekiple birlikte Başkan Erdoğan kendi siyasi görüşü, duruşu, özellikle de iki bin sekiz AK Parti'nin kapatılma sonrası çok daha net bir duruş sergileyerek bütün bu süreçlerin o bağımsız kendi siyasetini uygulamaya başlayan bir Türkiye'ye doğru gitti. Ben hep ona otonom siyaset izleyen bir Türkiye demiştim ki bunu batılı aktörler de kabul ediyordu.
Son bir dakika içindeyiz.
Yani bir katkı işte o iki bin on on bir sürecinde Kaddafi ile anlaşma meselesini de o yüzden aktardım.
O da o zamanlar yapıldı, evet.
Ta iki bin on dört işte iki bin dört beş artı Türkiye mesela Doğu Akdeniz Mavi Vatan diyoruz ya. E, geçen burada mı konuştuk? E, sizin program mıydı? E, şey bin dokuz yüz doksan dokuz şimdi e, M G K karar alıyor.
Geçen hafta konuştuğumuz başlık, evet.
Taşucunda tersane meselesi Doğu Akdeniz jeopolitiği açısından son derece önemli. Askeri tersane, çevreci görünümlü e, yapılar eylemleriyle yaptırtmıyorlar.
Ki enerji başlığı altında konuşacağız.
Arkasından Alman vakıfları çıkıyor.
Bu arada Sinop'a da deniz üssü yapıyoruz. Hadi onu da ben söylemiş olayım. <laughs> Sinop'a da yeni bir
Önemli.
Son önemli bilgi ama kısa bir
deniz üssü yapıyoruz.
Yani Türk devlet aklı şey yapıyor.
reklam arası, ardından konuşacağız.
Sayın Erdoğan üzerinden, bu Sayın Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı Türk devlet aklının temsilcisi ve Sayın Cumhurbaşkanı üzerinden aslında Türk devlet politikaları, bağımsız devlet politikaları hedef alınıyor.
Evet. Konuşacağız. Kısa bir ara.